Şimdi hamilelik ile ilgili yaygın olan efsaneleri açığa çıkartacağız. Hamilelikle ilgili birçok bilgi ve tavsiye duyarsınız. Bazıları iyi olabilir ancak çoğu nesilden nesile aktarılan bir takım saçma sapan başka bir şeylerden değildir.
Evet, birkaç önemli gerçeği bilmek sizleri daha mutlu ve daha sağlıklı bir hamilelik geçirmenize yardımcı olacaktır. Bugün size sunacağımız bu gerçekleri unutmayın.
Efsane 1. Genleri kontrol edemezsiniz. Doğru mu?
Göz rengi ve saç dökülmesi gibi bazı özellikler DNA'dan kaynaklanırken uzmanlar bel ölçüsü veya zeka gibi özelliklerin DNA'dan kaynaklanmadığını keşfettiler. Hamilelik esnasında fit ve sağlıklı kalmanız çocuğunuzun genlerinin hayatı boyunca nasıl işleyeceğini önemli ölçüde etkileyebilir. Aynı zamanda anne adayları birazdan bahsedeceğimiz toksinlere maruz kalmamalıdır. Mesela bisfenol A, sert plastik yapımında kullanılan kimyasal bir bileşiktir.
BPA.
Vücudumuzda hormon faaliyetlerini bozabiliyor. BPA kimyasalına maruz kalmamak için emzirin, BPA içermeyen kapları tercih etmelisiniz. Plastik kaplardaki yemekleri mikrodalga fırına koymayın.
Bir konserve yiyecek sen lütfen hiç olmazsa biraz azaltın miktarda.
Civaya baktığımızda bu kimyasal element gelişimsel geriliklerle ilişkilidir. Bu yüzden hamile kadınların uzak durmaları gerekiyor.
Bunu yapmanın en kolay yollarından biri haftalıktaki tükettiğin ton balığını lütfen azalt. 150 gramın altında geçmelidir. Peki radyasyon mühim mi? Tabii.
Radyasyon da çok önemli. Röntgen ve bilgisayar tomografilerinin ürettiği iyonize radyasyon özellikle hamileliğin ilk haftalarında gelişmekte olan fetüse zarar verebiliyor.
Efsane 2. İki kişilik yemek lazım.
Doğru mu?
Değil.
Açıklayalım. Hamileliğe kilolu başlayan kadınların hamilelikle çok fazla kilo alması anne adaylarına gebelik diyabeti gibi gelişmekte olan fetüsün sağlığını tehdit edebilecek zorluklar getirebiliyor. Fazladan yemek yemek yerine multivitamin takviyesine zaman ayırmanız lazım.
Kalsiyum, magnezyum ve D vitamini bunlar çok mühim. Bir de omega 3'ü tercih edin. Efsane 3. Cinsel pozisyonlar bebeğinizin cinsiyetini belirtir. Doğru mu?
Bildiklerimiz kadın sperminin daha yavaş ilerlediği, daha uzun yaşadığı ve erkek sperminin daha canlı fakat kısa ömürlü olduğu doğru.
Gördün mü?
<laughs> Ama kız mı erkek mi olacağını belirleyen kanıtlanmış bir pozisyon şekli yok.
Maalesef. Efsane 4.
Karnınızın şeklinden bebeğinizin cinsiyetini anlayabilirsiniz. Olabilir mi öyle bir şey? Dış görünüş cinsiyetini söylüyor mu?
Anne adayının karın şekli bebeğin cinsiyetini asla belirlemez. Bir kadının gelişen bebeği karnını nasıl taşıdığı karın duvarı ve rahim kuvvetinden ceninin bulunduğu pozisyondan etkilenir. En alt kaburga kemiğine leğen kemiğinin tepesi arasında fazla mesafe olan kadınlar kısa mesafe olan kadınlara göre daha farklı taşıyabilirler. Etrafınızdaki insanlar göbek şeklinize göre tahminde bulunuyor olabilir ama siz en iyisi elinizdeki ultrason görüntülerine <laughs> güvenin.
Tabii, daha mantıklı.
Evet, sağlıklı bir hamilelik dönemi geçirmeniz dileğiyle.